Buyurun Selim Bey. Kanka buyur.
Beyefendi. Barış Bey'i seviyor muydunuz? Barış Akarsu'yu.
Çok seviyorum. İnsan olarak çok seviyordum.
Çok iyi bir adamdı. Biliyor musunuz?
Ya bilmiyorum, sanatı adına çok...
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Okey.
Yani çok güzel bir rap söylerdi beyefendi.
Hı hı. Evet.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Çok güzel rapleri vardı.
Adam gibi röportaj yap. Nasıl, nasıl röportaj yapıyorsun?
Beyefendi, siz en güzel tarz rapiniz değil mi?
Hı. Evet. Sen bana ver.
Cezayı kim söylemiştir? Aa beyefendi.
Rapçi kardeşim, kanka gel buraya. Yanıma yaklaş.
Ey yos, ne var ya?
Sanat adına düşüncelerinizi söyler misiniz?
Ya sanatta çok iyiyimdir. Yani şarkıyı bayılırım.
Hı hı.
Her gün Cezayı dinlerim ama şarkısı yok. Söz müziğini çok severim. Ama hiç bırakmam. Kalbimle hep öbür tarafa gittiğim zaman müziği dinlerim.
Hmm. Müzik ruhumun, ruhunuzun çok geniş olduğunu, bütün yaşam tarzının müzik olduğunu anlatmaya çalışıyorsunuz.
Benim yaşam tarzım müziktir.
Müzik.
Müziği hiçbir zaman bırakmam. Bir tane tomur gelir. O şalvarları gitti diye bir şarkı yapmıştım.
Hı hı. Müzik adına insanlara verebileceğiniz en büyük eser ne olabilir?
Bırakmam. En büyük eser valla Cezanın değişiğini olabilir.
Sen gelmiyordur. Hı hı.
Cezayı, cezanın, o cezayı değiştirip başka şarkı yapıp bütün insanlara satmak.
Satmakta. Cezayı kendinize rakip olarak görüyor musunuz gelecekte?
Görüyorum.
Cezadan başka hangisi rakip olabilir size?
Ha, bize İsmail Y K.
İsmail. Ama İsmail Y K ile Ceza'nın tarzlarının birbirine yakın olmadığı söyleniyor. Bu konu hakkında düşünceniz nedir?
Zaten ceza çokmuş. Onun şarkısı daha meşhur.
Evet.
Zaten İsmail Y K'nın şapır şupuru varsa cezanın da kendi cezası vardır.
Ha. Şu anda yanınızda Yusuf Bey var. Yusuf Bey de gelecekte, gelecekte bir star olma adına bir aday.
Ha, bak.
Onun hakkındaki düşünceleriniz nedir?
Ha, bunun hakkında düşünceleri abi çok.
Yani ileride onunla çalışabilir misiniz?
Ha, çalışırım. Prodüktörüm Şahin Özer'e buradan selam söylüyorum. Ve e, çok iyi prodüktörüm, en güzel prodüktörüm benim şey var. Yusuf Bey var.
Hı.
Soyadı isminiz neydi?
Şanlı.
Şanlı. Yusuf Şanlı'ya buradan çok teşekkür ediyorum.
Ben de sana teşekkür ederim.
Hı hı. Evet.
Tamamdır.
Hı, tamam, dur dur.